Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abi tamam, abi tamam. Abi öğrenciyim abi.
Ben de başbakanım la.
Ben öğrenciyim abi ben. Öğrenciyim abi.
Evet.
Öğrenciyim abi.
Tamam la. Rahat ol la. Koy elini la. Rahat ol la. Çay içer mi la? Çay içer misin?
İçerim abi.
Çay verin la.
Ya bu arada işler de çok fena. Kimseden ödeme alamıyoruz. Yaptığımız iş geriye dönmüyor.
Tamam abi.
Çok fena.
Abi valla piyasa böyle ya.
Evet, çok bozuldu ya. Para işi çok kötü.
Eskisi gibi değil yani.
Ya havalar da çok soğudu, kış geldi, kar yağıyor dışarıda. Allah bu havada dışarıda kalanlara, odunu kömür olmayanlara Allah yardım etsin.
Amin, amin. Allah yardımcılar olsun.
Ya hasta arkadaşım sen, herkes normal dileniyordu. Sen niye silahla dileniyorsun? Bunun bir nesi var yani? Bir sebebi mi var?
He, şimdi şöyle abi. Bundan seneler seneler önce abi. Çok eskiden.
Yani eski dilencisin bayağı.
Çok eskiden abi. Yine böyle, yine kar yağıyordu abi. Ama siyah beyaz.
Nasıl olur? Kar siyah beyaz.
Buyurun izleyelim abi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi Allah rızası için bir sadaka abi.
Ne rızası için?
Allah rızası için abi bir sadaka abi.
Abi bu ne siyah beyaz ya?
Allah rızası için bir sadaka.
Yok, gayet güzel renkli.
Ya abi o zaman şimdi renkli televizyonlar daha yeni yeni çıkıyor biliyor musunuz? Yani kimisi renkli, kimisi renksiz yani. Renkli renksiz yani.
Olabilir, olabilir.
Olamaz abi, nasıl olabilir?
Ya işte oluyor bak.
Allah rızası için.
Abi yok, ben siyah beyaz görüyorum.
Evet. Ben renkli görüyorum. Renkli seyrediyorum ben.
Abi yok, senin gözün bozuk ya. Orada siyah beyaz.
Allah rızası için.
Tamam.
Allah rızası için bir sadaka.
Dur bekle, bulacağım.
Allah rızası için.
Tamam, az bekle. Buldum. Al sana Allah rızası için.
Al sana Allah rızası için. Al. Kalk kalk. Kardeşim düştün mü? Kalk. Al sana Allah rızası için kardeş. Düştün mü? Kalk. Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Yeah!
Ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Çay Malkoçoğlu Park'ta içilir. Park çay.
www.hicrethaber.com. Haberin doğru yönü. 30 yıllık tecrübesiyle depreme dayanıklı sizler için sıcak yuvalar kuruyoruz. Hasaydın İnşaat 0212 619 22 88.
Bize danışmadan ev almayın. Bizde metrekaresi 1000 liradan başlayan fiyatlarla. Ev almak isterseniz tercihiniz Hasaydın İnşaat olsun. Bekliyoruz efendim.
Hasaydın İnşaat. Sizin de sıcak bir yuvanız olsun, siz de mutlu olun. Hasaydın İnşaat. Medeniyetler şehri Hatay'ın lezzet sembolü künefenin hikayesi. Emektar künefe ustalarının dilinden künefenin doğuşu ve lezzetinin sırları. Künefenin Sırrı belgeseli çok yakında. Bekleyin.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Vurdular abi. Vurdular abi. Vurdular. Vurdular. Oh oh, iyi olmuş, iyi olmuş. Buraları kirletme, tamam mı? Burası park. Ona göre.
Çile misin dert mi, gam mı keder mi? Üzerime doğru gelip durmayın. Alın yazısını kader misiniz? Beni yerden yere vurup durmayın.
Vay be.
Sen nereden gördün lan?
Ben hep izliyorum zaten.
Adam da seni fena dövmüş he.
Sen ne diyorsun abi ya?
Yamultmuş seni.
Adam yarım saat dövdü beni ya. Allah Allah dedi, vurdu genç Osman. Ay, ay. Vurdu ya adam, yarım saat dövdü beni ya.
Fena dövmüş ama ya. Yazık ya, bu kadar da dövülmez.
Çok fena dövdü.
Bu kadar da adam dövülmez ki.
Ya o da ne ki? Ya o da ne ki?
Hiç de acımamış ya.
Ya o da ne ki? Başka bir olay daha var, sen biliyor musun ne oldu?
Ne oldu?
Ya canım ciğer dedim, arkadaşım dedim, adam arkama geçti biliyor musun?
Ne?
Ne? Yok ya, arkana mı geçti?
Nasıl oldu diyeceksin. Buyurun izleyelim abi.
30 yıllık tecrübesiyle depreme dayanıklı sizler için sıcak yuvalar kuruyoruz. Hasaydın İnşaat 0212 619 22 88.
Bize danışmadan ev almayın. Bizde metrekaresi 1000 liradan başlayan fiyatlarla. Ev almak isterseniz tercihiniz Hasaydın İnşaat olsun. Bekliyoruz efendim.
Hasaydın İnşaat. Sizin de sıcak bir yuvanız olsun, siz de mutlu olun. Hasaydın İnşaat.
Allah! La girdi girdi vallahi girdi.
Evet arkadaşlar, ne yiyorsunuz? Söyleyin bakalım neler yiyorsunuz? Nedir bu?
Vallahi ben de bilmiyorum abi.
<laughs>
Kebap yiyoruz abi, sini kebap.
Evet, Hatay usulü sini kebabı arkadaşlar. Afiyet olsun. Hasretciğim löp löp götürüyorsun bakıyorum. Afiyet olsun efendim, afiyet olsun. Sini kebabımız nasılmış Şahin Bey? Vallahi Erol Taş gibi yedin lan. Vallahi Erol Taş gibi yedin ha. <laughs> Evet, afiyet olsun arkadaşlar. Geldim geldim.
Bir kaşık daha yiyince bocayla geçti.